Evet değerli arkadaşlar, bu yaptığımız Erzurum'un çok eski tatlısı, demir tatlısı. Kızgın demiri ısıtıyorsun yağın içinde, hamura batırıp e, hamurdan sonra tekrar yağın içine bırakıyorsun. E, ondan sonra da şerbeti alıyoruz kızardıktan sonra. Evet. Yağdan aldıktan sonra değerli arkadaşlar şerbeti atıyoruz. Evet ve şerbetini alıyor. Of be. Evet, bir de bunun kalplisini de yapıyoruz değerli arkadaşlar, görüyor musunuz? Kalpli şerbetimiz doğal. İçinde herhangi bir glikoz falan, doğal pancar şekerinden yapıyoruz değerli arkadaşlar. Her şey doğal. Evet. Görüyorsunuz.
Oradan bir çay getir, yeşil peynir lavaş getir. Yolun taşhana düşerse oltu taşı destek getir. Ökkeş ustadan kardeş, kadayıf dolması getir.